Bu müzeyi anlatırken çok enteresan bir yerdeyiz, çok enteresan bir malzemenin önündeyiz demek istiyorum ama hangi birine diyeyim? Her biri birbirinden güzel, her birinin birbirinden daha farklı hikayeleri bulunmaktadır. Müzenin tam ortasında harika bir üç bin üç yüz, üç bin beş yüz yıllık eserler bulunmakta. Bakın burada e, Babilli, yani Sümerlerden sonra Mezopotamya bölgesine hakim olmuş. Bu arada Mezopotamya ne demektir? Mezos Potamos. Fırat ve Dicle iki nehrin ortası, yaklaşık on milyon kilometre karelik bütün bölgeye, yani Avrupalıların Orta Doğu diye tarif ettiği bölgeye biz Mezopotamya diyoruz ya. İşte Mezopotamya topraklarına hakim olmuş, Sümerlerden sonra hakim olmuş Babil Devleti'nin Rahip Marduk tarafından kullanılan ağırlık birimi kaç kilodur? Herhangi bir bilgi yok. Ama galiba on kiloyu aşan, çünkü içi dolu, on kiloyu aşan bir ağırlığı olsa gerek. Günümüzden üç bin üç yüz sene öncesine ait bir ağırlık birimi Babil Rahip Marduk. Burada ise Babiller dönemine ait tapınaklarda kullanılan ve bütün uzunluk birimlerinin merkezi, kıstası ve ölçü birimi olarak kullanılan bir ölçü birimi vardır. Bu da günümüzden üç bin beş yüz sene önce yapılmıştır. Malzemenin kendisi tunçtur. Bu tunç ve benim şu an dokunduğum bu malzeme üç bin beş yüz yaşında ve ayak, arşın, adım olarak tarif edilen uzunluk birimlerini anlatmaktadır. Bu merkezi Zikkurat denilen tapınağın altında bulunur ve bu altında bulunan tapınaktan çıkartılan bu eser, bu uzunluk birimi dünyanın bütün uzunluk birimlerinin genel ölçü birimi olarak kullanılmaktaymış. Dostlar, arkeoloji müzesine mutlaka gelin ama geldiğiniz zaman tüm eserleri dokunmadan, uzaktan, hayran gözlerle seyredeceğinize çok eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.